Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hem kolay hem basit, pratik mi pratik Mersin usulü tavuklu tantuni yapıyoruz. Biz beş yüz gram tavuk kullandık. Siz kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tavuklarımızı haşlayarak başlıyoruz işe. Tavuklarımız haşlanırken biz de sosunu hazırlıyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Baharatları ben bir buçuk çay kaşığı ekledim ama siz birer kaşık da ekleyebilirsiniz. Baharatlarımız ise kimyon, karabiber, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber ve biraz da tuz ekliyoruz. Yağımızla beraber bir güzel karıştırıyoruz. Yağımız biraz ısınmaya başladıktan sonra haşladığımız tavukları ilave ediyoruz. Biz yanına klasik soğan ve domates salatası yaptık. Siz ister bunu ister de farklı bir salata yapabilirsiniz. Annem gelmişken bizim buzluğumuza bu tarz lavaşlar yapmıştı. Biz onları kullandık ama siz klasik hazır bir lavaş da alabilirsiniz. Lavaşımızı tavuğun yağına batırarak ıslatıyoruz. Sonrasında hazırladığımız tavuğu lavaşımıza alıyoruz. Ve lavaşımızı güzelce sarıyoruz. Dürümlerimizi hazırlayıp tabağımıza aldıktan sonra lokmalık şekilde dilim dilim kesiyoruz. Sonrasında hazırladığımız dürümlerin üzerine yoğurt gezdiriyoruz. Bu arada yoğurdu isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben biraz fazla yoğurt seviyorum. Hatta kamerayı kapattıktan sonra ben üzerine bayağı bir yoğurt daha ekledim.
Tavuğumuzun altına hazırladığımız soslu yağdan dürümlerimizin üzerine biraz gezdiriyoruz. Ve salatamızı da tabağımızın yanına alıyoruz. İsterseniz dürümlerin içine de ekleyebilirsiniz. Mersin usulü tavuklu tantunimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmayı da lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.